Telekom Akademi'den merhaba. İlk videomla karşınızdayım. TelekomAkademi, haberleşme sistemleri ve bilgi teknolojileri alanında pratik bilgi edinmek isteyen herkese endüstri bilgisini aktaran 2015 yılında Amerika'da kurulmuş eğitim ve danışmanlık şirketidir. Bu videoda 5G nedir onu anlatmaya çalışacağım. Haberleşmenin kısa bir tarihine bakarsak haberleşme ağları 1G analog sistemleriyle başlamıştır. 1G yani First Generation sistemler tamamen analog tabanlı sistemler olup ses haberleşmesi için dizayn edilmiştir. 2G sistemler 1G sistemlerden sonra gelmekte olup yine ses için dizayn edilmiş networklerdir. Daha sonra veri desteği de eklenmiştir 2G sistemlere ve bu veri desteğinin adı sizin de bildiğiniz gibi GPRS'tir. 2G zamanlarında mesela faturalarda ses ve veri ayrı ayrı hesaplanır, ona göre bir ücret çıkarılırdı. Siz veri trafiğini için ayrı bir fatura, ses trafiği için ayrı bir fatura alırdınız. 3G sistemlerde veri daha da hızlanmıştır. Veri hızı 2G sistemlere göre 30 kat artmış olmasına rağmen hala ses tabanlı bir network'tür. Yani ses trafiği veri trafiğinden farklı iletilmektedir. 3G halen Türkiye'de bazı bölgelerde kullanılmaktadır. 4G sistemlerde ise değişim başlamıştır ve 4G networklerde veri öncelik kazanmıştır. Ses trafiği de veri paketleri şeklinde gönderilmeye başlanmıştır tüm 4G networklerde. Ve bu özelliğe de Voice over LTE denmiştir. Kısaca VoLTE ve Türkçesi de LTE Network üzerinden ses iletimidir. Yani 1G ile başlayan 2G ve 3G ile devam eden ses tabanlı network design felsefesi 4G ile tersine dönmüştür ve veri tabanlı network design'e dönüşmüştür. Haberleşme networklerinin dijitalleşme sürecinin tamamlanması aslında 4G ile olmuştur. 4G tamamen bir dijital network olduğundan ses iletimi 3G üzerinden ses iletimine göre pahalıdır. Bu yüzden bazı bölgelerde ses halen 3G network üzerinden iletilmektedir. Bu yüzden telefon arama yaptığınızda mesela bugün bile telefonunuz 3G network'üne bağlanır herhangi bir arama yapmak isterseniz. 4G aynı zamanda LTE de denmektedir. LTE'nin İngilizce Long Term Evolution kelimelerinin baş harflerinden oluşmasıdır. Ve bunu Long Term Evolution denmesinin sebebi de haberleşme networklerindeki dijitalleşmenin 4G ile daha yeni başladığını ve hız kazanarak artacağını yani evrileceğini anlatır. Long Term Evolution uzun süreli değişim, yani network'ün daha da gelişmesi şeklinde düşünülebilir kısaca. 5G network'ü de 4G network gibi veri tabanlı bir network'tür. Yani 4G'de başlayan veri tabanlı network design felsefesi 5G'de daha da hızlanarak gitmiştir. Ve 4G'den yaklaşık 10 kat daha hızlıdır 5G network'leri. Bugüne bakarak konuşuyorum. Tabii ki ileride daha da hızlanacaktır. Yine 5G network'üne ses sonradan eklenmiştir ve 5G üzerinden ses iletimine Voice over New Radio ismi verilmiştir. Türkçesi de 5G üzerinden ses iletimidir. Burada New Radio aslında 5G baz istasyonunu temsil eden bir terimdir.